Yok oluşları hala çözülemeyen antik medeniyetler bazı felaketlerin hikayesi nettir. Vezüv yanardağının patlamasıyla Pompei'nin yok oluşu gibi. Ama bazı uygarlıkların çöküşü tarihin en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Geride taşlaşmış bedenler değil, sessizlik ve cevapsız sorular kalıyor. Bu videoda gizem perdesi hiç kalkmamış iki büyük uygarlığa bakıyoruz. Anadolu'nun süper gücü, Hititler ve ormanların kalbindeki dev şehir Angkor. Hititler, bir imparatorluk nasıl buharlaşır? Meşhur 1200'lerde Anadolu'nun kalbinde Hitit İmparatorluğu yükseliyordu. Hattuşaş, dev surları, tapınakları ve binlerce tabletiyle antik dünyanın merkeziydi. Mısır'la rekabet edecek güçteydi ama birdenbire tarih sahnesinden silindi. Başkent terk edildi, ateşe verildi, kayıtlar sustu. Ne oldu? Kanıtlar, şehirlerde yangın ve yıkım izleri ani bir felaketi gösteriyor. Kralların yazdığı mektuplar, kıtlık ve tahıl yokluğu yüzünden yardım çığlıklarıyla dolu. Veba duaları, salgınların rolünü düşündürüyor. Ağaç halkaları tam bu döneme denk gelen 3 yıllık kuraklığı kanıtlıyor. Teoriler, deniz kavimleri, Akdeniz'i kasıp kavuran gizemli savaşçılar Hititleri vurmuş olabilir. İç sorunlar, taht kavgaları ve isyanlar imparatorluğu içeriden çökertmiş olabilir. Mükemmel fırtına, kuraklık, kıtlık, isyan ve dış saldırılar birleşerek imparatorluğu tarihten silmiş olabilir. Angkor, ormanda kaybolan mega şehir yüzyılda Kamboçya'nın ortasında Kmer İmparatorluğu başkenti Angkor yükseliyordu. Paris'ten büyük, neredeyse 1 milyon kişilik bir mega şehir. Tapınaklar, saraylar ve en önemlisi muson yağmurlarını yöneten devasa su sistemi. Ama 15. yüzyılda şehir aniden terk edildi, orman tarafından yutuldu. Kanıtlar, lazer taramaları, bakımsız kalmış, çamurla tıkanmış su kanallarını ortaya çıkardı. Ağaç halkaları, şiddetli kuraklıkların ardından yıkıcı muson yağmurlarını doğruluyor. 1431'de Siyam Krallığı'nın istilası kayıtlara geçmiş olsa da şehir zaten zayıflamıştı. Teoriler, çevresel kıyamet, kuraklık ve seller şehrin gıda su dengesini yok etti. Halk daha güvenli bölgelere göç etti. Din değişimi, Hindu temelli imparatorluk, Budizmin yükselişiyle merkezi otoriteyi kaybetti. Dev projeler durdu, altyapı çöktü. Savaş, Siyam istilası zaten çöken bir şehre son darbeyi vurdu. Sonuç, Hititler ve Kmerler farklı coğrafyalarda, farklı zamanlarda yaşadılar. Ama ortak noktaları şu, en güçlü sistemler bile iklim krizleri, iç kargaşa ve dış saldırılar karşısında kırılgan. Onların çöküşü sadece geçmişe ait bir gizem değil, günümüz içinde bir uyarı. Peki sizce bu medeniyetlerin sonunu asıl getiren şey neydi? Kuraklık mı, gizemli istilacılar mı, yoksa içeriden gelen çürüme mi? Belki de tarihin sakladığı başka sırlar vardır. Gizemli tarih hikayelerini seviyorsanız abone olup zile basmayı unutmayın. Yeni bölümde başka bir sır perdesini aralayacağız.